Değerli izleyenler, şu anda Akhisar ilçemizdeyiz. Gölet alanında 565. Çağlak Festivali kapsamında Buray konseri gerçekleşecek. Manisalılar, Akhisarlılar ve civar yerlerden, civar bölgelerden gelen vatandaşlarımız Çağlak Festivali'nde eğlenmek için buradalar. Gençler yine alanları doldurmuş, Buray konserini bekliyorlar ama biz şu yazıyı okuduk. Ne yazıyor burada? Korksun dünya bu aşktan, aşık mısın?
Hayır. <laughs>
Ben yazdım böyle bir şey.
Bu aslında biraz baktık. Bunu seçtik. Öyleydi.
Yani öylesine seçilen bir şey mi?
Yani. Hayatımıza aşkı çağıralım.
Aşkımı çağır, aşksızsın o zaman.
Evet.
Evet, peki bugün kim geliyor biliyor musunuz?
Evet, Buray.
Seviyor muyuz?
Evet.
Konserleri nasıl buluyorsunuz gençler?
Güzel. Baya güzel.
Gel. Güzel. Bütün diğer konserlere de geldin.
Bir tane oldu zaten. Geldik.
Peki geçen sene Çağlak Festivali'nde burada mıyız?
Gelmiştik hepsine.
Burada mı yaşıyoruz?
Evet, yakın evimiz.
Konserler ve çalışmalar güzel mi? Sosyalleşmek güzel mi Akhisar'da?
Güzel. Güzel oluyor.
Başkanımızdan ve bu etkinliklerden memnun muyuz?
Memnunuz. Sadece şu kavgalar olmasa daha iyi olacak.
Tabii ki daha iyi olacak. Arkadaş mısınız?
Arkadaş.
İsim nedir?
Gamze.
Gamze. Bu seni de kapsıyor mu? Korksun dünya bu aşktan.
Yani.
Aşık mıyız?
Gibi gibi.
Ayrı mıyız biz yoksa?
Ayrı.
Ayrı, aşk acısı çekiyorsun.
Yok ya, aşk acısı da çektiğimden değil, öyle yani.
O zaman Buray konserleriyle ha çok da iddialıyız.
Çok da üzüldüm söylenemez.
Peki Buray konseriyle böyle biraz aşkımız depreşir mi? Çok güzel şarkıları var değil mi?
Çok güzel şarkıları var ama sanmıyorum depreşeceğini.
Peki bildiğin bir şarkısı var mı Buray'ın?
Var.
Hangisi?
Ya Alaz Alaz Yanalım var.
Muhteşem. Peki konserlerden memnun musunuz?
Memnunum.
Başkanın getirdiği sanatçılardan memnun muyuz? Keyif alıyor muyuz?
Memnunuz. Memnunum.
Bütün konserlere geldin mi?
Geldim.
Burada yaşıyorsun.
Buradayım.
Eğleniyoruz. O zaman iyi eğlenceler.
Eğleniyoruz.
Ay burada güzel bir fıstık var. İsim nedir?
Eflin. Eflin.
Anlamadım. Eflin. Anlamı ne?
Cennete giden yol, cennet kapısı öyle.
O zaman cennetinin kapısına geldim. Al beni. <laughs> Peki burayı seviyor musun? Buray konserine gelmişsin.
Evet, gel.
Hangi şarkısını biliyorsun?
Ben de Alaz Alaz yani birçok şarkısını biliyorum.
Bütün şarkıları biliyorsun o zaman Buray'dan.
Çoğu şarkısını biliyorum.
Aşk acısı var mı?
Yok, yok.
Peki aşk var mı?
O da yok.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Kaç yaşındasın?
14 yaşındayım.
14 yaşındasın.
Evet.
Daha çok küçüksün, aşık olma.
Evet, küçüğüm.
Peki gelen sanatçılardan memnun musun? Başkan Besim Dutlulu çok güzel konserler getiriyor Akhisar'a.
Memnunum.
Burada mı yaşıyorsun?
Evet, burada yaşıyorum, Akhisarlıyım.
Memnun muyuz bu konserlerden?
Memnunuz. Besim Başkan'a teşekkür ediyoruz konserler için.
Harikasın.
Peki istediğiniz başka sanatçı var mı? Şu sanatçıyı da başkan getirse iyi olur dediğiniz bir sanatçı var mı?
Size gelsin istiyoruz.
Hadise başkanım. <laughs> Hadiseyi istiyormuş gençler. Biraz fazla ama yani yine de çok güzel olur değil mi?
Evet, Besim Başkan yapar diye düşünüyoruz.
Başkana buradan mesajımızı gönderelim. Başkan bu konseri de yapar, yaptırır diyorsun.
Yapar, Besim Başkan yapar.
Besim Başkan yapar diyorlar gençler. Besim Başkan'ı seviyor mu?
Çok seviyoruz.
İsim nedir?
Nisa.
Nisa. Çok güzel. Kadın anlamına geliyor değil mi Nisa?
Evet.
Kaç yaşındasın Nisa?
15.
15 daha küçüğüz.
Evet.
O zaman aşk acısı yoktur.
Ya aşk acısı yok da bir aşkımız var yani.
Aşkım var. Platonik mi?
Yo, sevgilim.
Aa, sevgilin 15 yaşındasın ama.
Evet ya, ailem falan tanıyor ama yani.
Oo, artık gençler çok erken yaşta seviyorlar, aşık oluyorlar. Burayı seviyor musun? Buray konsere gelmesi.
Çok seviyoruz. Çok.
Hangi şarkısını biliyorsun?
İstersen Alaz Alaz falan.
Her şarkısını dinliyor musun?
Çoğu yani çoğu şarkısını severek dinliyorum, evet.
Gelen mesela sanatçılardan, konserlerden memnun musun?
Çok memnunuz. Besim Başkanımızdan Allah razı olsun.
Başka kim gelsin istersin buraya?
<laughs> Hadise.
Hadise diyorlar. Efendim, buradan Akhisar Belediye Başkanımız Besim Dutlulu'ya o zaman sesleniyoruz. Gençler Hadise'nin gelmesini istiyor. İlerleyen günlerde, ilerleyen eğlencelerde, etkinliklerde umarım Hadise'yi burada görürüz. Çok teşekkür ederiz ama gençler, gençler şöyle bir bağıralım mı? Besim Başkan seni seviyoruz diyelim mi hep beraber? Alkışlarla lütfen, hemen hemen alkışlarla saklanmayın. Hemen Besim Başkanım seni çok seviyoruz diye bağıralım. Hadi 1, 2, 3.
Besim Başkan
Besim Başkanım seni çok seviyorum.
Ama olmadı. Bu gençlere bu yakışmadı. 1, 2, 3.
Besim Başkan seni çok seviyorum.
Seni çok seviyoruz.
Evet, gençler Besim Başkan'ı seviyor değerli izleyenler. Yine bir dolaşacağız bakalım gençler başka ne istiyor Besim Başkan'dan? Konser alanında bu kalabalıkta biz röportajlarımıza devam edeceğiz. Evet, gençler eğlenmek için yerini almış. Buray konserini seyretmek için gelmiş fıstık gibi kızlar var burada, süslenmişler, püslenmişler. Kaç yaşlarındayız?
15.
15. 15. Ay çok küçüksünüz ama siz daha. <laughs> Burayın hangi şarkılarını seviyorsunuz?
Yani çoğu şarkısını seviyoruz ama yani daha çok popüler
Avaz avaz. Hadi bilen var mı bu şarkıyı? Hadi sen güzel söyleyeceksin sen.
bilen vardır işte. Ama benim şarkıcı. Hayır. Hayır.
Heyecanlandın.
Evet.
Peki aşk acısı var mı? Bugün biraz hüzünlü şarkılar da olacak. Var mı aşk acısı?
Yani yok. Değmez.
Aşk var mı?
Değmez yani.
Neden değmez?
<laughs> Yani her şey gelip geçici.
O kadar diyorsun. Sende var mı?
Yok.
Aşk da yok mu? Acı da yok, aşk da yok.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Bende de mi hiçbir şey yok? Bende de yok. Hiçbir şey yok.
Gerek yok. Gerek yok. Gerek değil mi?
Besim Başkan'dan başka hangi sanatçıyı gelmesini, sanatçıyı getirmesini istersin?
Tekrar gelsin. Hayko Cepkin tekrar gelsin.
Hayko gelsin.
Tekrar gelsin.
Tekrar gelsin.
Tekrar gelsin.
Tekrar gelsin. O zaman buradan seslenelim mi? Besim Başkanım seni çok seviyoruz deyip alkışçılık yapmak.
Tamam.
Hadi hep beraber. Besim Başkanım seni çok
Seviyoruz.
Hayko gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin ya.
Ha öyle olmaz. Böyle bir sese gelmez Hayko. Hayko istiyoruz diye bağırıyoruz.
Aynen.
1, 2, 3.
Hayko istiyoruz.
Evet, Besim Başkan buradan bizleri duyuyor. Gençler Hayko'nun gelmesini istiyor. Bir daha gelsin diyorlar. Çok güzel değil mi sahnesi?
Çok seviyoruz yani bütün
Evet, çok güzel.
O halde peki gelen bütün sanatçılardan memnun kaldınız mı?
şarkılarını.
Eğlendiniz mi?
Evet, çok güzeldi.
Evet, çok çok eğlendim.
Evet.
Geçen sene burada mıydınız konserlerde?
Evet, evet.
Evet.
Siz bütün konserleri takip ediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Peki bu sosyalleşme, sosyal belediyeciliği nasıl buluyorsunuz Akhisar'da?
Mükemmel. Evet. Mükemmel.
Başkanı seviyoruz o halde.
Çok seviyoruz.
En büyük başkan bizim başkan.
Ne bir daha alayım?
En büyük başkan bizim başkan.
Evet, Besim Başkan'a karşı gerçekten sempati, sevgi, beğeni muhteşem Akhisar'da. Gençlerin gönlüne taht kurmuş Besim Başkan. Bizler de tabii ki kutluyoruz. Evet, 1, 2, 3. Çok teşekkür ediyoruz Besim Başkanım diyoruz. 1, 2, 3.
Çok teşekkür ediyoruz Besim Başkanım.
Harikasınız. İyi eğlenceler diliyoruz. Burada janjanlı bir pankart görüyoruz. Gençlerimiz pankartları açmışlar. Sevme beni, senin sevmelerine kalmadım. Oo, çok sitemkar. Kime yaptın bunu? Kime yazdın?
Yani birisine yok ya, öylesine yap.
Ortaya karışık yapıyorsun. İsim nedir?
Batuhan.
Batuhan, yaş kaç?
19.
Kaç?
19.
19. Yani biraz büyümüşsün. Lise bitti mi?
Efendim?
Lise bitti mi?
Lise bitti. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. İstediğim bölüm olmadığı için mezuna kaldım bir yıl.
Mezuna kaldın.
Evet.
Olsun, kazanırsın. Başka pankartlar da görüyorum orada. Bunları kime göstereceksin?
Bunları Akhisar'ın halkına.
Halka göstermek için getirdin. Şunu görelim. Buray değilim ama seni işte ne yazıyoruz burada? Seni
Buray değilim ama sen iste dağları yolları aşayım.
harika. Burada bir iddialı bir mesaj.
Evet.
Yine ortaya karışık mı?
Yine ortaya karışık.
Aşk yok herhalde.
Yok abla ya.
Kalbin boş mu?
Boş.
Buray konserini herhalde izlemeye geldiğine göre burayı seviyorsun.
Evet, çok seviyorum ya.
Hangi şarkısını biliyorsun?
Çoğunu biliyorum ya.
Hangisi mesela?
Yani en sevdiğim şarkısı Sevme Beni, Senin Sevmelerine Kalmadım. Onu diğerine yazmıştım.
Senin sevmelerine kalmadım diyor gençler. Bu kadar iddialılar. Eyvallah etmiyorlar kimseye herhalde. Böyle bir nesil gerçekten imrendiriyor bizi. Çok duygusal takılmıyorsunuz herhalde. Çok duygusal takılmıyorsunuz herhalde.
Efendim? Yok, hayır.
Tamam ama aşık olursam da hayır demem mi diyorsun?
Aşık. Hayır demem. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
O zaman iyi eğlenceler diliyoruz size. Besim Başkan'ın özellikle getirmesini istediğiniz sanatçı var mı?
Hadise. Çok istiyoruz ya Hadise'yi gerçekten.
Hadise. Herkes Hadise diyor. Neden Hadise?
Çünkü bilmiyorum ya, sahne şovu çok güzel. Geçen yıl Edis vardı. Mükemmel bir konserdi. Hayatımda gittiğim çok iyi konserlerden birisiydi.
Bu güzel gece için hazır mıyız?
O yüzden Hadise, evet.
Harika bir gürültü, harika bir kalabalık var.
Sizlerle yeniden buluşmanın heyecanını yaşıyoruz.
Evet.
Sizler de buraya için heyecanlı mısınız?
Az sonra Buray konseri başlayacak değerli izleyenler, gençler.
Türkçe pop'un önemli isimlerinden Buray birazdan bizlerle olacak.
Kalabalık bir şekilde alana geldi. Ve az sonra Buray konseri gerçekleşecek. Kalabalığı görüyorsunuz, alkışları görüyorsunuz değerli izleyenler.
Hazırız değil mi?
Pankartlar havada. Gençler eğlenmek için geri sayıma başladı.
Hazırız değil mi?
Ve az sonra Akhisarlılar ve diğer şehirlerden, ilçelerden gelen vatandaşlarımız Buray konseriyle eğlenecek.
Süpersin Akhisar.
Bizler de hep birlikte eğleneceğiz. Şimdiden herkese iyi eğlenceler dileyelim.
Taşı varlığını meridyenler sığmaz karış kutulara zamanlarımı vurma. Hazırsak beraber. Kimsenin suçu yok, kimsenin gücü yok. İçimde can çekişen çok güzelsiniz. Muhteşemsin Akhisar.